Biraz değiştim. Her şey kadar, herkes kadar, sen kadar değiştim. Unutamadığım sözlerinin arasında sıkışıyorum. Bir yanım kendimi kolluyor, bir yanım seni. Ben benimle savaşıyorum, seninle değil. Sonucu kılıcı kuşananından belli olan bir savaşın ne kazanabileni ne de kaybedeniyim. Sorun değil. Elbet alışırım. Biraz alıştım. Her şey kadar, herkes kadar, sen kadar alıştım. Varlığını istemediğim tüm eksik yanları ve çokluğunu da yokluğunu da istemediğim iki arada bir derede duyguya alışıyorum. Bir yanım bırak diyor, bir yanıma kesin değil, henüz tanıştık. Her şey kadar, herkes kadar, sen kadar. Tanıdığımı sandığım bana daha yakınım artık. Duvarlara anlatırken öğrendiklerim kendi hakkımda ve aynalarda ağlarken gördüklerim kendi tarafımda. Bir yanım memnun oldum diyor, bir yanım tanıyamadım daha, samimi değil. Bir hayli kırıldım. Her şey kadar, herkes kadar, sen kadar. Canıma batan her halin felç gibi indi bedenime. Gözlerimden tut da ciğerlerime kadar kırgınım. Aslında ne sana ne olanlara, kendime kırgınım. Maziye hiç değil, ana kırgınım. Anlatamadığım, anlayamadığım masalların bana yaptıklarına, dinlediğim şarkılarda bana seni anımsatan şarkıcılara, beni anladığın kelimelerin bana her şeyi anlatıyor gibi geliyor oluşuna bir hayli kırgınım. Beni ben kırdım oysa. İyi değilim. Galiba yoruldum. Her şey kadar, herkes kadar, sen kadar. Kalbime kalbimi kanıtlamaktan ve kanıtladığıma kendimi inandırmaktan ve dahası kocaman bir sahada tek başına koşmaktan yoruldum.